Hocam az kişiyle yapsak bir şey olur mu?
Ders işleyeceğim zaten de. Neyse başlayalım o zaman. Evet, başlayalım. <clears throat> Şimdi herkes biraz mikrofonunu açsın zaten. Kaç kişiyiz? Evet, 9, 10 kişi falan.
8 kişiyiz hocam.
Evet, gelenler de oldu.
9 oldu.
Merhaba hocam.
Merhaba. Evet, biz
Merhaba hocam.
merhaba, evet. Biz neye cümle diyoruz? Evet. Cümle bizim için nedir? Cümle dediğinizde aklınıza ne geliyor? Evet.
Hocam ben söyleyebilir miyim aklıma gelen bir şey?
Evet.
İçinde yüklem bulunan anlamlı kelime grupları.
Evet. Peki, evet. Söz alarak konuşalım. Evet, Taha, sence cümle ne demektir? Evet. Serra. Evet, pardon. Evet, sen. Evet, sence cümle nedir? Mesela cümle deyince aklına ne geliyor? Evet, konuşmak istemiyor musun?
Evet, neyse. Evet. Ahsen, sence cümle nedir Ahsen? Cümle deyince aklına ne geliyor?
Hocam cümlede bir fiil bulunmak zorunda değil. Yok bir dakika. Cümlede fiil olabiliyor, olmayabiliyor mu emin değilim ondan.
Evet.
Yani hocam mesela örnek vereyim.
Hı hı.
Örnek verebilir miyim?
Merhaba hocam.
Evet, bir örnek ver bakalım bir. Evet.
Mesela derse geç geldim.
Evet.
Gelmedim ama derse geç geldim. Burada fiil geldim.
Hı hı.
Yani isim ders bu kadar.
Evet.
Yüklemi daha işlemedik hocam. O yüzden bir fikrim yok.
Evet, yüklem neydi o zaman? Yüklem neydi? Yüklem. Cümleyi cümle yapan unsurdu değil mi? Cümlenin ögelerini biz işlemiştik. Hatırlıyor musunuz? Cümlenin ögelerinde ilk öge neydi?
Evet hocam.
Yüklemdi. Evet, yüklem neydi peki yüklem?
Hocam
Mesela fiillerle, isimlerle birlikte yapılıyordu değil mi? Ek fiillerle özellikle. Ya isim yapıyordu ek fiil ya da fiil yapıyordu.
İsim de oluyordu, fiil de oluyordu.
Evet. Evet, cümle o zaman benim için neymiş? Duygularımızı, düşüncelerimizi, değil mi? Durumlarımızı yargı bildirerek anlatan söz ve söz öbeklerine, yani söz dizisine ben ne diyorum? Cümle diyorum değil mi? Cümle neymiş o zaman? Yargı bildiren unsur benim için cümleymiş. Peki fiil neydi? Fiil, iş, oluş, durum, hareket bildiren söz ve söz öbekleriydi değil mi fiillerde?
Evet hocam.
Fiiller, evet, hatırlayalım. Evet, bakalım bir. Mesela cümleleri çeşitli anlamlarına göre, yapılarına göre, yüklemin türüne göre, yerine göre sınıflandırıyoruz. Bakalım nasıl sınıflandırıyoruz? Evet. Evet, yüklemin türüne göre cümleler. Evet, yüklemin türüne göre nasıl cümle olabilir? Fiil cümlesi değil mi? Fiil, eylem cümlesi değil mi? İş, oluş, hareket bildiren sözcüklere ben ne diyorum? Fiil cümlesi diyorum. Evet. İsim, yani diğer adıyla ad cümlesi. İsim cümlesi neydi gençler? İsim cümlesi varlıkları karşılayan değil mi? Söz ve söz öbekleriydi.
Evet.
İsim cümlesi neymiş? Varlıkları karşılayan söz ve söz öbekleri neymiş?
Mesela hocam araba bir isim mesela.
İsim cümlesi. Evet, yüklemin yerine göre cümlelere bakalım şimdi de. Şimdi yüklem Daima sonda bulunuyor. Evet, ortada veya başta bulunmuyor. Peki yüklemin yerinde bulunmasına, yani ben mesela cümlenin ögelerini anlatırken ne demiştim? Yüklem daima sonda bulunur. Evet ve ne yapıyoruz? Her ögeye mesela her soru sorduğumuzda kime soru soruyoruz? Trenin lokomotifime, kalbimize, yüklemimize soruyoruz değil mi? Her soru sorduğumuzda yükleme danışıyoruz değil mi? Yükleme soru soruyoruz. Cümlenin ögelerini bulmak için. Hatırlıyor musunuz cümlenin ögelerini konusunda?
Evet hocam.
Evet, hatırlayamayanlar varsa onlar için de işleriz. Sıkıntı yok. Evet, devrik cümle. Mesela devrik cümle nasıl olur? Yüklemi ya başta bulunur, ya ortada bulunur, ya da nerede bulunduğu belli değildir. Ya başta da olabilir, ortada olabilir. Ortada mesela yanında da olabilir, sağında da olabilir, sonunda da olabilir. Yani bu sözcükler benim için ne oluyor? Yüklemler. Devrik değil mi? Devrik niteliğinde oluyor. Ve mesela bir şeyin cümle olabilmesi için kaç tane yükleme gerek vardır sizce? Bir şeyin cümle olabilmesi için kaç tane yükleme gerek var?
Bir tane dahi olsa yeter mi?
Hocam bir tane yeter ama
Yeterli değil mi hocam?
Bir tane olsa yeterli. Evet. Eksiltili cümle ise
Hocam en az bir.
Hocam bir tane.
evet, eksiltili cümle ise evet, teker teker konuşalım. Ben söz vermeden de konuşmayın. Evet, eksiltili cümle ise nedir? Cümlede yüklemi olmayan, değil mi?
Pardon.
Sözcüklerdir, cümlelerdir diyebilirim. Eksiltili cümlelerdir. Şimdi yüklemin türüne göre ikiye ayırmıştık. Neydi bunlar? Bir, fiil cümlesi, ikincisi isim cümlesi vardı. Evet, fiil cümlesi nasıldı gençler? Mek, mak mastar eklerinden oluşan cümlelere ben ne diyorum? Fiil, eylem cümlesi diyorum değil mi? Mek, mak, mastar ekiyle kurduğum cümlelere ben ne diyorum? Fiil, değil mi? Eylem cümlesi. Evet. Mesela fiil cümlesinde bir örnek verelim. Bakalım nasıl örnekler vereceksiniz. Evet, parmak kaldırmanızı istiyorum. Evet, Aleyna, mesela sen nasıl bir cümle örnek verebilirsin? Fiil, eylem cümlesine. Evet, Aleyna nasıl bir örnek verebilirsin? Mikrofonu kapalıymış. Evet. Sessiz kalmayı mı seçiyorsun? Evet, sessiz kalmayı seçiyorum. Evet, Ela sen nasıl bir örnek verirsin fiil cümlesine? Fiil.
Hocam fiil cümlesinde mesela örnek olarak 15 tatili verimli bir şekilde geçirdim.
Hı hı.
Burada geçirdi fiil geçirmek olduğu için fiil cümlesi oldu.
Evet, değil mi? Yüklemi fiil olan cümleler benim için ne oldu o zaman? Fiil değil mi? Yüklemi çekimli bir fiilden oluşan cümlelere fiil cümlesi dedik.
Evet, bir tane daha örnek verebilir miyim hocam?
Evet, örnek ver bakalım bir tane daha.
Mücahit Hoca'nın dersleri çok eğlenceli geçiyor. Burada geçiyor da yüklem.
Evet, gayet güzel. Evet, geçiyor da yüklem.
Ve fiil.
Evet. Gerçekten öyle mi geçiyor?
Evet.
Evet, gayet güzel. Teşekkür ederim. Evet, yüklemi çekimli bir fiilden oluşan cümlelere ben ne diyorum?
Rica ederim hocam.
Fiil, eylem cümlesi diyorum. Evet. Mesela arkadaşımız örnek verdi. Mücahit Hoca'nın dersi çok güzel geçiyor mesela, değil mi? Geçmek kelimesinden geliyor. Evet. Mesela altın eli bıçak kesmez. Kesmez kelimesi ne? Fiildir değil mi? Çünkü niye? Mek, mak mastar eklerini getirdiğimde anlamlı ve kurallı bütün oluyor. Değil mi? Kesmek kelimesi benim için bir fiil cümlesi oluyor ve yüklemi bir çekimli bir fiil olduğu için ne oluyor o zaman? Benim için eylem fiil cümlesi oluyor. Evet.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet, sorabilirsiniz.
Biz cümlenin ögelerinde mesela yüklem fiilimsi olduğunu veya isim olduğunu ayırıyorduk ya. Bu yüklemi fiilimsidir, isimdir diye.
Evet.
Burada ama fiilimsi isim diye almış.
Hangisini?
Yani fiilimsi cümlenin ögelerinde yüklem mesela fiilimsi dedik, yüklem isim dedik.
Evet.
Ayrı aldık ya.
Evet. Zaten ayrı almak zorundasın. İkisi farklı şeyler. Fiille fiilimsi ayrı şeyler.
Bu ne? Fiilimsi ile isim yani. Burada ikisini aynı şey olarak almış.
Nerede almış?
Fiilimsi. Yani fiilimsi biz isim alacağız.
Evet.
Fiil mi? Fiil değil. İsim ama cümlenin ögelerinde fiilimsiyle ismi ayrı aldık.
Evet. Ya fiilimsi şöyle aklında tut.
Bunlar
Şimdi fiilimsi ne sana göre? Fiilimsi fiil soylu sözcüklerden oluşan değil mi? Söz ve söz öbekleri. O zaman nerede almak zorundasın? Fiillerde değil mi? Fiil soylu sözcükler olarak almak zorundasın fiilimsileri. Ama isimden ayrı almak zorundasın. Çünkü niye? Kökü fiil çünkü. Fiilimsilerin kökü fiil. Mesela anası mezar dikecekmiş derken mesela şifreliyoruz değil mi? Sıfat fiil özellikle. Adı üstünde fiil yani. Fiilimsilerde fiil soylu söz öbekleri. Evet, devam edelim. <clears throat> <clears throat> Mesela mek, mak, mastar ekleri neye geliyor çocuklar? Fiillere geliyor değil mi? Bu eklerimiz, bu mastar eklerimiz nereye geliyor? Fiillere geliyor. Evet. O zaman bir sözcüğe mek, mak, mastar ekini getirebiliyorsam o sözcük ne oluyor? Fiil değil mi? Fiil, eylem cümlesi oluyor. Evet. Az ateş çok odunu yakar dediğimde mesela burada yüklemimiz nasıl bir sözcük? Evet. Az ateş çok odunu yakar diyorum. Evet. Burada hangisi mesela fiil, hangisi isim? Mesela isim var mı? Mesela yakar sözcüğü değil mi? Burada yakar sözcüğü ne? Yakmaktan yakar olmuş. Niye? Sözcüğün kökü ne? Yakmak. Yakmak ne peki? Fiil.
Fiil.
Yakmak.
Peki ar er ne? Ar er benim için burada ne?
Geniş zaman yani haber kipi.
Geniş zaman. Peki mesela yapım eki var mı burada? Yapım eki. Yapım eki var mı?
Yok.
Yakmaktan yakar olmuş değil mi?
Çekim eki var.
Yakarmak demiyorum. Ne oluyor? Fiilden isim oluyor. Fiilden isim oluyor.
Anlamını değiştirmemiş.
Değil mi? Yakmaktan yakar. Değil mi? Garibanlar yakıyor ortalığı. Evet. <clears throat> Evet. Mesela bakalım bir. Bir sözcüğün isim mi fiil mi olduğunu ben karıştırıyorum hocam. Nasıl yapmalıyım? Mesela bir sözcük isim mi fiil mi? Mesela bunun mantığı da gayet basittir. Mesela şöyle ayırabiliriz. <clears throat> O sözcüğün mesela son yapım eki almış son haline bakmamız gerekiyor. Yoksa yanılabiliriz. Mesela ava giden avlanır. Mesela atalarımız demiş ki ava giden avlanır. Evet. Mesela avlanır sözcüğünün kökü nedir sizce? Av mıdır? Hayır.
Hocam burada
Hayır, avlanmak, avlanmak.
Hayır, avlan. Avlan. Avlan hocam.
Avlanma.
Avlan yapım eki.
Avlanma.
Avlanır sözcüğün kökü ne?
Hocam bence
Avlan, Av,
Avlan.
Avlan.
Avlama.
avlanmak.
Çünkü yapım eki almış.
Avla.
Evet, avlanmak.
Avla. Avlan.
Avla değil mi?
Avlanmak değil mi? Avlanmak şeklinde.
Avla.
Evet, avlanmak ne peki? Mekmak mastar ekini aldığı için ne oluyor? Fiil oluyor değil mi? Fiil cümlesi oluyor. Evet. O zaman cümle nasıl bir cümle o zaman? Cümle benim için ne oluyor? Fiil cümlesi oluyor değil mi? Ama siz av derseniz o zaman orada soru biter işte. Bu şekilde de sizi böyle sazan niyetine çekerler. Sonra hadi bakalım.
Değil mi? Av kelimesini atmayacağız.
Evet.
Aynen hocam.
Her gördüğün sakallıyı dedem diye sarılmayacaksın değil mi? Dedem gelip sarılayım sana. Evet, isim cümlesi, diğer adıyla ad cümlesi. Evet, mesela isim cümlesi ne çocuklar bizim için?
Ek, ay hocam pardon.
Yüklemi ek eylemle çekilmiş. Bakın, ek eylem, yüklemi ek eylemle çekimlenmiş bir isimden oluşan ne diyoruz cümlelere?
Evet.
İsim. Alt cümlesi diyoruz değil mi? İsmin diğer adı ne? Ad değil mi? Ad cümlesi diyoruz. Evet evladım. Derste evet saçma garip sesler çıkarma. Evet, ders sabote etme. Evet, diyorum ki her işin başı sağlıktır. Evet, burada mesela sağlık sözcüğü nasıl bir cümle sizce? Yüklem değil mi?
Hocam,
Yüklemimiz ne? Sağlık. Evet. Sağlıktır kelimesi mesela benim için ne? İsim mi yoksa fiil mi?
hocam söyleyebilir miyim?
Evet, hocam söyleyebilir miyim diyenler söylemiyordu. Kaç kere söyledik bunu. Ne yapacaktık? Parmak kaldıracaktık her insan gibi. Söz hakkı isteyecektik. Daha sonradan hocamız, öğretmenimiz söz hakkı verirse konuşacak. Bu şekilde yapacak. Evet. <clears throat>
Hocam tekrar sorabilir misiniz?
Evet. Her işin başı sağlıktır. Koronavirüs sürecinde ne diyoruz? Her işin başı sağlıktır. Evet. Sağlıktır sözcüğü benim için isim mi yoksa fiil mi? Evet. Bakalım. Evet. Zeynep Sude arkadaşımız cevap versin bizlere. Sağlıktır kelimesi benim için isim mi yoksa fiil mi?
İsim. İsim.
Evet. Niye isim? Neden?
Çünkü mekmak gelmiyor.
Sağlıktırmak diyebilir misin? Sağlıktırmak. Böyle diyebilir misiniz?
Hayır.
Diyemezsiniz. O zaman ne oluyor? İsim oluyor değil mi? O zaman sağlıktır kelimesi benim için o isim oluyor. Evet. <clears throat> O zaman yüklemi mesela değil mi? Çeşidine göre ne oluyor? İsim cümlesi oluyor değil mi? Evet. Teyzesinin oğlu öğretmenmiş. Evet. Teyzesinin oğlu öğretmenmiş. Evet. Öğretmenmiş sözcüğü isim mi oluyor yoksa fiil mi oluyor? Öğretmen imiş şeklinde yazılır mesela bu. Ama okunuşu öğretmenmiş. Evet. Mesela öğretmenmiş isim mi yoksa fiil mi? Evet. Ne dersiniz? Öğretmenmiş. İsim mi yoksa fiil mi? Evet. Evet, Gökçe söylesin. Gökçe öğretmenmiş sözcüğün mesela kökü ne?
Hocam
Hocam öğretmenmek olmadığı için isim.
Evet. Veya şöyle de olabilir mi? Öğretmenmişmek olamadığı için o da isim cümlesidir. Peki miş ekine burada miş eki öğretmen imiş. Ne? Ne oluyor burada miş eki? Ek fiil olmuyor mu? İmek fiilden değil mi? İmiş oluyor. Öğretmen imiş. Evet.
Öğretmen imiş.
Evet. Ek fiil oluyor. İmek fiilinden geliyor. Evet. Anlaşıldı mı buraya kadar? Anlamayan var mı?
Ben anladım hocam.
Evet.
Hocam benim anlamadığım tek bir yer var. Şimdi yüklem olayı benim kafamı karıştırdı. Yüklemle fiil aynı şey mi?
Hayır, ikisi farklı şey. Yüklem cümleyi cümle yapan unsurdur. Fiil ise iş, oluş, hareket bildiren sözcüklere biz ne diyoruz? Fiil diyoruz. Fiil ile yüklem ayrı varlıklar.
Hocam peki mesela bisiklete binip gidiyordum. Okula gidiyordum.
Evet.
Burada gidiyordum fiil yüklem hangisi?
Gidiyordum burada ne oldu? Gitmek kelimesinden gidiyordum oldu. Fiil cümlesi hem de cümleyi cümle yapan unsur olduğu için hem de yüklem. Gidiyordu. Hem yüklem hem de fiil. Anlaşıldı mı?
Anladım. Tamam, teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Evet, anlamadığınız bir nokta varsa sorun. Evet, onun üzerinden geçelim. Evet, mesela <clears throat> isim cümleleri nasıl oluşmuyor? Evet, sadece isimlerden oluşmuyor. Peki nasıl? Nasıl hocam bu? Nasıl olabilir bu? Ya bana anlatın, nasıl olabilir? Mesela isim soylu sözcükler nasıl oluşabilir çocuklar? Zamirlerden oluşabilir. Edat görevlerinden mesela kullanılabilir. Değil mi? İsim cümlesi şeklinde oluşabilir. Peki nasıl bakalım? Bu kitapların hepsi sizinmiş. Evet, sizinmiş. Evet. Siz kelimesi zamir midir yoksa farklı türde bir sözcük müdür sizce? Sizinmiş. Siz. Sizin. Evet, sizin kelimesi nedir burada? Sizin kelimesi. Evet, böyle susmayın, biraz konuşun. Evet, Beyza Su. Sence sizin kelimesi nedir Beyza?
Hocam sizin kelimesi zamirdir bence.
Peki hangi zamir? Hatırlıyor musunuz zamirleri? Kişi zamiri mi, işaret mi, belgisiz mi, soru zamiri mi?
Kişi hocam.
Peki kaçıncı kişi?
Hocam sizinmiş dediği için
Hı hı. Mesela birinci
siz oluyor.
Beşinci hocam.
şahıs mı, iki mi, üç mü? Birinci çoğul şahıs mı, iki mi, üç mü?
Beş hocam.
Evet. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Kaçıncı çoğul şahıs oluyor o zaman?
Biz, siz.
İkinci çoğul.
İkinci çoğul şahıs değil mi? Kişi zamiri diyorduk bunlara.
Evet.
İkinci çoğul şahıs kişi zamiri ne? Siz. Sizinmiş. Evet, zamir burada. Yüklem hangi görevde kullanılmış o zaman? Zamir görevinde kullanılmış.
İsim yine.
Evet. <clears throat> Evet. Siz kelimesi benim için isim değil, zamir olarak kullanılmış. Evet ama cümlede yüklemine göre nasıl bir cümle? Siz kelimesi. Siz. Değil mi?
İsim cümlesi.
Mesela ne yaptım? İsmin yerini tuttu değil mi? Zamirler neydi? İsmin yerini tutan sözcüklerde o zaman yüklemin yerine göre nasıl bir cümle? Sizinmek veya sizinmişmek diyebiliyor muyum? Diyemem. Sizinmişmek. Saçma olur değil mi? O zaman ben ne demek zorundayım?
Evet.
İsim cümlesi değil mi? Yüklemine göre ne demek zorundayım? İsim cümlesi demek zorundayım. Evet. Ağaçta kuşlar var. Evet. Mesela burada varmak anlamında mı kullanılmış yoksa var, mevcut olan, bulunan anlamında mı kullanılmış burada? Var kelimesi. <clears throat> Mevcut olan, bulunan şeklinde mi kullanılmış yoksa
Mevcut olan.
Mevcut olan hocam.
varmak,
Mevcut.
Mevcut olan hocam.
ulaşmak anlamında mı kullanılmış? Evet, mevcut olan şeklinde kullanılmış değil mi? Ağaçta kuşlar var değil mi? Kuşların olduğunu bize söylüyor. Peki var kelimesi ne burada benim için? Varmak, ulaşmak anlamında kullanılmadığı için ne oldu? İsim cümlesi oldu. Evet. <clears throat> Çocuklar okulun bahçesindeydi. Evet. Peki okulun bahçesi. Burada ne hatırlıyorsunuz? Mesela şöyle bir gidin. 6. sınıfa gidin, 7. sınıfa gidin. Ne hatırlıyorsunuz? Okulun bahçesi dedim. Tamlayan ve tamlanan vardı. Acaba ben bunu nereden hatırlıyorum? Tamlayan ve tamlanan. Evet. Hatırlıyor musunuz tamlayan ve tamlanan?
Evet hocam.
Nereden hatırlıyorsunuz?
Evet hocam.
6. sınıftan hatırlayabilir misiniz acaba?
Hocam zaten 6 yaşındayız.
Burası 8. sınıf. Evet. Doğru. Sen 6. sınıfsın. 8'lerin dersini dinlemeye mi geldin?
Aa.
Hocam ben de
Hocam ben 6D'ye girdim ama olsun hocam.
6. sınıf bitti çocuklar daha yeni. Hatta yarım saat falan oluyor yani biteli.
<laughs> Hocam
Evet, 8. sınıf
Hocam ben de
tamlanan tamlanan
onlar.
bileyim ama.
biliyorum hocam.
Hocam ben 6. sınıf ama anlıyorum.
Evet.
Ben de.
Hocam ben de
<clears throat> Tamlayan ve tamlanan neydi? Evet, 7. sınıftan da bir arkadaşımız var. 8'ler, ben 8'leri açtım. 7'lere 6'lara hepsi gelmiş yani maşallah.
Hocam ne güzelmiş ya. Herkes katılıyor derse.
Evet.
Evet. Karışık yani. Nescafe gibi olmuşsunuz. Altılar bir taraftan, yediler bir taraftan, sekizler bir taraftan. Üçü bir arada Nescafe yani. Evet.
Aynen hocam. Tam da söyleyecektim.
Ama hocam Nescafe'nin tadı çok güzel.
Evet, güzel. Fındıklı o zaman.
Hocam aklımdan da onu almak geçiyordu şu an.
Evet. Evet. Okulun bahçesi dediğimde ne oluyordu? Okulun, değil mi? In, in, un, ün, nın, nin, nun, nün ekleri benim için neydi?
Okulun tamlayan bahçesi hocam. Tamlanan.
Hatırlatıyorum. Hatırlamayanlara neydi? Tamlayan ekiydi. Tamlayan eki neydi? Diğer adı ilgi ekiydi, değil mi? İlgi eki tamlayan ekiydi.
Evet.
Peki tamlanan neydi? Tamlanan iyelik ekiydi. Peki neydi? I, I, U, Ü, S, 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 U, S değil mi? Ekleri benim için neydi? Tamlanan ekleriydi. Evet, onu hatırladık şimdi de. Okulun bahçesindeydi derken burada mek, mak, mastar eki getiremediğim için ne oluyor burada? Evet. İsim cümlesi olmuyor mu? İsim cümlesi oluyor. Evet.
Evet.
Sesiniz çıksın. Küçükken çok yaramaz bir çocukmuş. Evet, çok yaramaz.
Hocam
Nasıl çocuk? Nasıl çocuk? Çok yaramaz
Yaramaz.
Yaramaz bir
bir çocuk.
Yaramaz.
Evet, çok yaramaz bir çocuk. Evet. Peki ben burada neyi anlamak istiyorum? Çok yaramaz bir çocuk dediğimde. Ne yaptı? İsimleri niteledi veya belirtti.
Onu evet niteledi.
Peki burada ne oluyor? Sıfat olabilir mi acaba?
Evet.
Evet hocam sıfat
Nasıl çocuk? Çok yaramaz bir çocuk. Evet. Çok yaramaz bir çocuk değil mi?
Evet.
Ama siz öyle olmuyor.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet hocam burada herhangi bir durumu belirtiyor.
Evet, sor bakalım.
Yani bu sıfattır ya zaten.
Evet, sıfat.
Hocam şimdi çok yaramaz bir çocukmuş diyoruz ya, bunun hepsi mi yüklem oluyor yoksa sadece çocukmuş mu yüklem oluyor?
Evet. Burada sadece göstermek için çok yaramaz bir çocuk derken mesela sıfat olduğunu belirtmiş ama burada yükleme olan nedir mesela?
galiba.
Burada mesela çok yaramaz bir çocuk mudur yoksa çocukmuş mu şeydir.
Çocukmuş. Hocam çocukmuş değil mi?
Yani
Hocam hepsi değil mi?
gençler biz ne demiştik? Sevenleri ayırmak günahtır demiştik. Sıfat tamlamalarını ayırabilir misiniz?
<laughs> Ayıramayız hocam.
Hayır.
Sıfat tamlamaları birbirini seviyor. Bunları ayırabilir misiniz? Onları ayırırsanız ne oluyor?
Ayıramayız hocam.
Onların günahına girmiş oluyorsunuz. Dikkat edin, sıfatların günahına girmeyin. Evet. Tamam mı? Sıfatların tamlamaların günahına girmeyin. Onları da ayırmayın. Çünkü ne demiştim ben? LGS'de hatırlayın mesela sınava girdiğinizde şöyle bu soruları çözerken Mücahit Hocam demişti ki sevenleri ayırmak günahtır. Sevenler ayrılmaz. Değil mi? Evet. Devam edelim. Değil mi? Dersimiz güzel geçiyor değil mi çocuklar? Evet.
Evet hocam. Bu
Hocam
Türkçe,
arada çok az kaldı.
güzel ve değişik.
evet, farkındayım.
Güzel geçiyor.
Evet. Türkçeyi sevdirmeye çalışıyoruz sizlere. Gerek günlük hayattan örnekler vererek, gerek de güzel dersler işleyerek. Evet, bakalım.
Hocam bir tane daha ders var mı?
Evet, var bir tane daha ders. Evet, amacımız sınavı kazanmaktır.
8.
Evet, kazanmak. Nasıl bir cümle? Kökü ne sizce kazanmanın kökü ne? Kazanmak.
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 Yine kendisi değil
Kazanmak.
Fiil kökü mü
kazanmak.
Ben almamış hocam.
isim kökü mü? Kazanmak.
Kazanmak değil.
Hocam isim.
İsim.
Fiil köklü ama sonra tırtır eki alarak yani ek fiil alarak isim.
Evet, kazanmak. Fiil kökü mü isim kökü mü? Bir daha düşünün bakalım. Kazanmak.
İsim kökü hocam.
Hocam fiil kökü.
Evet, evet.
Hocam ses yankılanma yaptı birisinde.
Evet. Siz fiilimsi diye bir şey duydunuz mu?
Evet.
Hocam ben duymadım.
Mesela orada isim fiil diye bir şey vardı. Mayışmak diyorduk biz onlara. Mayışmak. Mayışıyorduk
Mak.
Hocam buradaki mekmak isim fiil.
değil mi? Evet. O zaman ne oluyor o zaman kazan kelimesi? Kazan kökü. Fiil değil mi? Fiil kökü oluyor ama kazanmak mak diyemediğim için burada tamamı ne oluyor? Yeni bir anlam kazandığı için isim cümlesi olmuyor mu?
O zaman
İsim cümlesi.
Aynen oluyor.
Kazanmak mak diyebilir miyim?
kazanmak yerine biz isim mi dedik hocam şimdi?
Biz mesela bunun sözcüğünün köküne kazan kelimesi aldık. Kazan kelimesinin yerine mak eki getirdik, fiil yaptık. Ama kazanmak mak şeklinde diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü niye?
Hayır.
Anlamsız oluyor değil mi? Mantıksız oluyor. Öyle olduğu için ne oldu? İsim cümlesi oldu. Evet. Şimdi kapatıyorum. Tekrar açacağım. Tamam mı? Herkese aynı teşkilatta işliyoruz.
Tamam hocam. Bay bay. Kendinize iyi bakın.